19 numaralı soru, bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diye sormuş. A seçeneği, çocuklarımız değerler çatışması yaşamakta mıdır? Evet, yaşamaktadır. Yukarıdaki parçaya baktığımız zaman bu sorunun cevabı olarak evet yaşamaktadır diyebiliyoruz. Çünkü aile ve okul tarafından verilen değerlerle televizyon ve dış dünyanın verdiği değerler çoğu zaman farklılık göstermekte. Bu noktada anne babaların işleri oldukça zor. Bugün doğru değerlerin aktarımı, hızlı ve baş döndürücü bir şekilde değişen değerler, bunlarla baş etmek zorunda kalan ve değer karmaşası yaşayan çocuklar için de dikkat edelim, değer karmaşası yaşayan çocuklar için de çok daha önemli bir hale gelmiştir. Buradan hareketle özellikle değer karmaşası yaşayan çocuklar için ifadesi bize daha çok yardımcı oluyor ve çocuklarımız değerler çatışması yaşamakta mıdır sorusunun cevabı olduğunu görüyoruz. Böylece A seçeneğini elememiz gerekiyor. Bu sorunun yanıtı var. B seçeneği, ortak değerler oluşturamayan bir toplum neler yaşar? Evet, bu sorumuzun da doğru cevabı var. Şu kısma dikkat edelim. Ortak değerler oluşturamayan bir toplumun bütünleşme değil, tersine toplumsal çözülme yaşaması kaçınılmaz bir gerçektir İfadesinden hareketle B seçeneğimizin de ulaştığımızı söylüyoruz. Böylece B seçeneğimizi de elemiş olduk. C seçeneği, değerler eğitimine niçin önem vermeliyiz? Parçamızın son bölümünde de yer aldığı gibi artık ulusal ve toplumsal varlığımızı korumak, çocuk şuradan alabiliriz, ulusal ve toplumsal varlığımızı korumak, çocuklarımızın daha mutlu ve huzurlu olmasını sağlamak için değerler eğitimine daha fazla önem vermemiz gerektiği ortadadır demiş. Buradan hareketle de C seçeneğimizin yani değerler eğitimine niçin önem vermeliyiz sorusunun cevabı olduğunu görüyoruz. Şimdi sorumuzun doğru cevabı olan D seçeneğine gelelim. Anne ve babalar çocuklarında ortak değerler oluşturmak için neler yapmalıdır? Parçamızda bu sorunun hiçbir şekilde cevabı yok. Sadece şöyle bir cümle kullanıyor parçamızda. Oraya bir dikkat edelim dilerseniz. Diyor ki, bu noktada anne babaların işleri oldukça zordur. Sadece bu cümleyi kullanıyor. Anne ve babaların neler yapması gerektiğine yönelik paragrafta hiçbir cümleye yer verilmiyor. Bu nedenle D seçeneğindeki sorumuzun yani anne ve babalar çocuklarında ortak değerleri oluşturmak için neler yapmalıdır sorusunun hiçbir cevabı yoktur ve bu nedenle sorumuzun doğru cevabıdır.